Şimdi Semacığım öyle başkasına verebilirim falan o cümleleri ben duymayayım. Tamam? Öyle bir şey yok. Hayır, hayır, hayır. Sen de biliyorsun en sonunda bana vereceksin yani. Anladın? O yüzden yok öyle. Hayır, hayır. Ben bugün geldim, gördüm. Bugüne kadar gördüğüm en güzellerinden biri seninki. Ben uzun zamandır bu kadar temizini görmedim. Yani ne yalan söyleyeyim. Neler görüyoruz ya. Leş gibi kokan. Efendime söyleyeyim her taraf pislik kıl içinde. Böyle şeyler görüyoruz biz tabii. Olabilir, olabilir. Ne olacak? Bir tek bana uymayan şey var, biraz dar. Evet, dar. Girişi çıkışı zor. Hayır, hayır. İşte bak ben çok açık bir şey söyleyeyim sana. Ben böyle bir deneyimi çok uzun bir süredir yaşamıyorum. Yaşamıyorum. Bir saat, iki saat, üç saat, dört saat. Vallahi üzerinden inmem ben sana söyleyeyim. Vallahi dur ya Sema. Terlettim ben ha. Ben böyle gizli kapaklı konuları konuşunca hep heyecanlanırım, terlerim. Evet, yeter ki eşim duymasın. Tamam, eşim duyarsa bütün olayımız bozulur. Bu işi böyle sessiz sedasız gizli gizli halletmek lazım. Şimdi yarın buluşuruz, bitiririz. Tamam, tamam. Peki, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.